Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün E A F C yirmi beşte paket açılımı yapıyoruz. Şu anda on tane seksen beş çarpı on paketimiz var. Bakalım bu on paketten hangi futbolcuları çekeceğiz? Eğer iyi oyuncuya gelmezse tabii ki devam ederiz. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun, hype puan atarsanız çok sevinirim. Gelin şimdi ilk paketimizi açalım. Evet, ilk paketimizi açıyoruz. Haydi bakalım, bismillah dedik. İlk paketten kim geldi? Yüksek biri gelecek. Forvet, Fransız ikon. Kim geldi abi buradan? Arkasında da bir şey olacak. Hadi bakalım. Vieira geldi. doksan yedi. Vieira güzel. Arkasında kim var? doksan yedi McCabe var. Sen zaten hep vardın bizim takımda. Güzel. Yani doksan yedi Vieira iyi başladık. Güzel başladık. Arkasında kimler var? doksan yedi McCabe, Prince var. Neyse, güzel. Vallahi iyi başladık Vieira'yla. Sizleri de yollayalım hemen kulübümüze. Devam edelim. O zaman sıradaki paketimize. Haydi bakalım, bismillah dedik ve dokuzuncu paketimizi de açalım. Yine güzel bir şey geldi. Haydi bakalım. Theate mi geldi? Sol ön İngiliz. Bundesliga. Bynoe Gittens mi? Bynoe Gittens geldi büyük ihtimal. Arkasında da Theate var. Galiba e, tahminim tuttu diyecektim. Thuram varmış arkasında, doksan altı. Yani Thuram zaten kulüpte mevcuttu. Yani okey diyelim, kötü değil. Devam edelim. doksan yedi Fodi geldi. O da güzel. Cahil de var burada. Ceo. Prince'in aynı. Thuram aynı. Neyse, devam edelim. Geçelim şimdi sekizinci paketimize. Evet, sekizinci paketimiz. Haydi bakalım. Buradan kim gelecek? Yine güzel bir şey geliyor. Haydi bakalım. Kim geldi? Stoper İngiliz. Harry Kane mi lan? Yok, ikon. Haydi bakalım. İkon kim var? Haydi Campbell mı? Kim var? Mor geldi doksan bir. Arkasında Vieira. Ya doksan yedi Vieira yine geldi. Ya E A. Ya boşu boşuna yapma bunları ya. Arkasında iyi biri var mı? Arkasında Petr Cech var. Obadov var. İyi birisi yok. Neyse, devam edeceğiz. Mecburuz. Yani artık şuradan bir iyi oyuncular ver be. Gözünü seveyim. Yani bekliyoruz senden güzel bir şey E A. Haydi bakalım. Şimdi o zaman sıradaki paketimize geçelim. Haydi bismillah. Kim geldi buradan? Yine güzel bir şey geliyor ya. Haydi. Kim geldi bu sefer? Sol bek Cancelo mu? Fransız Mendes. doksan dokuz Mendes mi? Yoksa yapma. doksan dokuz Mendes mi geldi? doksan üç Mendes. Tüh. Arkasında kim var? doksan yedi McCabe var abi. Ümitlendim ya. Bir an ümitlendim, yemin ediyorum. Yapacak bir şey yok. Kim var arkalarında?
İyi bir olsun dedik. Wayne Rooney, Mendes. Abi bunların hepsi var takımda ya. Allah Allah. Haydi bakalım son altı paketimiz. Hadi be güzel bir şey ver şuradan. Kim geldi? Team of the Year geldi. Sol kanat Türkiye Kenan Yıldız. Kenan Yıldız'ın Team of the Year kartı geldi. Hatta Season mı acaba? Hangisi geldi? Bu kartı geldi. Bu var abi zaten bizde. Bu zaten bizde var. Arkasında Vinicius Junior doksan yedi. E güzel abi. doksan yedi Vinicius. Kenan Yıldız'la yan yanalar. Vallahi güzel. Hoşuma gitti bu. Vinicius doksan yedi gelmemişti daha önce benim takıma. Arkalarında kim var? Çok iyi kimse yok. Vinicius. Baba senin kartın iyi vallahi ha. Oynarsın. Vallahi oynarsın. Güzel. Vallahi Vinicius'a sevindim. Kenan Yıldız zaten takımda mevcut. O yüzden devam ediyoruz abi. Haydi bakalım. Vallahi güzel geçiyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayalım. Geçelim şimdi sıradaki paketimize. Haydi bakalım, besmelemizi çektik. Bismillah dedik. Kim geldi bakalım buradan? Team of the Season. Santrafor. Didier Drogba mı lan? Kim geldi? Var mı ki başka biri? Kim var? Hero'ymuş. Kim var abi buradan? Kane geldi. Lan ben ne alaka Drogba ya? Adam İrlanda şeyi geldi. Ne alaka? Jonathan Tah. doksan yedi. Arkasında biri var mı abi? Arkasında yok kimse. Yapacak bir şey de yok o zaman. Haydi bakalım devam. Kaldı son dört paketimiz. Artık şuradan böyle oynatabileceğim bir doksan dokuz birini ver be E A. Kim geldi? Barcola mı? Saçından belli abi. Saçından belli. doksan altı Barcola takımda mevcut. Yapacak bir şey yok. Barcola'yı da alacağız. Arkasında iyi bir şey var mı? Kim var? doksan yedi Jude Bellingham. Vallahi Real Madrid'den devam ediyoruz ya. Enteresan. Vallahi enteresan. Jude Bellingham geldi. Vinicius Bellingham güzel. Arkasında doksan üç Alisson var. Gerçi bizim takımda doksan sekiz var ama Barcola. Yani Bellingham'ın kartı nasıl bir kart? Team of the Season. Ne var abi? Kuvvetli şut var. Keskin pas. İyi. Kötü değil. Güzel en azından. Bellingham'ı oynatabilirim de. Yani yedek olarak. Evet şimdi o zaman devam edelim. Son üç paketimiz. Haydi bakalım. Kim geldi buradan? Nedense her geleni Harry Kane'e benzetiyorum ama Alman, Bundesliga, stoper. Kim var abi buradan? Hero. Kimsin abi? Kula geldi doksan yedi. <laughs> Arkasında Vieira abi, şaka mısınız ya? Daha kaç sefer gelecek abi bu adam? Bir sefer çektik işte, yeter. Allah Allah, o kadar adam varken verdikleri karta bak. Pichon geldi. Barnes da geldi doksan altı. Kola.
Yani güzel kartlar ama bunlar var hocam bizde ya. Vallahi bunlar var bizde. Gözünü seveyim artık. Yüksek kartlar verin. Haydi bakalım, bismillah dedik. Açtık paketimizi. Kim geldi abi? Ribery gibi gördüm ama McCap'tir büyük ihtimal yine. Yok, sol bek İtalya Ligi. Di Marco mu lan? Di Marco'nun ama şey kartı mı? Evet, doksan üç kağıdı. Arkasında kim var? Kim o arkasında? Bu kim abi? doksan altı Klaus. Bu da var. Takımda bu da mevcut abi. Yani gerek yok ki bunlara be. Arkalarında iyi biri var mı? Payor var. Bernardo Silva. Yok abi, geç. Geç yani. Bunlar, bunlar istemiyoruz. İyi bir oyuncuya ihtiyacımız var E A. Haydi bakalım. Yüksek reytingli bir oyuncu ver bana. doksan dokuz istiyorum ya. Bir kere de doksan dokuz gelsin. Haydi bakalım. Açtık. Haydi bismillah. Bir hanımefendi geldi. Williams mi geldi abi? İkon geldi. Kim var abi buradan? Bakalım kim geldi? İkon. doksan yedi Ham geldi. Arkasında bir doksan dokuz olsun diyecektim. McCap mi yine kim? Debinha doksan yedi. Baba bunlar var ama bizde ya. Bizde bunlar var. Gözünü seveyim yapmayın ya. Bunlar bizde var. Abi Debinha, Ham, Rabiot, Makelele, Leroy Sané, Galatasaraylı Sané. Ah ah, olmadı. Gelmedi ki böyle güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bir beş paket daha yaptım. Bakalım artık bu beş paketten kim gelecek? Haydi bakalım güzel bir şey gelsin şuradan. Bakalım kim geliyor. Yani haydi bakalım, sağ kanat İngiliz Premier Lig. Bukayo Saka ise mutlu olurum ha bak. Bukayo Saka ise mutlu olurum. Nwaneri olmasın. Abi Nwaneri ya. Gerçekten Nwaneri. Arkasında kim var? Isco mu? doksan altı Isco. Ya seni çok severim Isco'm da. Gerek yok be sana. Vallahi sana gerek yok ya. Allah Allah. Arkasında var mı biri? Yok abi, arkasında hiç kimse yok ki. Arkasında iyi biri yok. Devam edelim şimdi. Sıradaki paketimize. Haydi bakalım. Evet, son dört paketimiz. Haydi bakalım. Artık şuralardan güzel bir şey gelsin. Arkadaşlar sizler en iyi hangi kartı çektiniz? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayalım. Şimdi geçelim son dört paketimize. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Açtık paketimizi. Bir hanımefendi geldi. Ya yine Mekkep olmasın. Kim geldi? Daha deminki hanımefendi geldi yine. Yine daha demin açtığımız hanımefendi geldi. İkon ham mıydı? Neydi? Yok, Fodi geldi. Arkasında kim var? Arkasında Kounde var doksan yedi. Güzel. doksan yedi Kounde, bak bu işimize yarar. Bu işimize yarar. Sağ bekte Zanetti'miz var ama stoper hattına da Kounde'yi koyabiliriz.
Bakalım arkasında birileri var mı? Geçelim şimdi sıradaki paketimize. Haydi bakalım. Haydi bakalım, ümitliyim. Son üç paketimiz. Bakalım buralardan kim gelecek? Burası niye çok uzun sürüyor anlamış değilim ama haydi bakalım. Motivasyonumuzu düşürmüyoruz. Son üç paketimiz. Haydi bakalım kim geldi buradan? Santrafor, Belçika. Kim var la İngiltere, Belçika, Santrafor? Kompany değil değil mi? Kompany ekstra kartı vardı. Doku. doksan sekiz Doku. İşte bu. Bu çok iyi geldi. Bir de James geldi. doksan sekiz James. Abi on numara beş yıldız. on numara beş yıldız be. Helal olsun. Valla. Bu güzel oldu ha. iki tane doksan sekiz. Arkalarında biri var mı? Ben Kompany'nin kaleci kartı vardı değil mi? Doğru. Aha arkalarında Tchouaméni doksan yedi. Park Ji-sung var. James var. Doku var. Hocam, hocam ne diyorsunuz siz ya? Doku'nun kartı gayet iyi. James'in de kartı on numara. Güzel. Alçak. Serçut da var. Park Ji-sung. Maşallah diyelim. Tchouaméni var doksan yedi. Upamecano zaten vardı takımda. Güzel bak, bu paket beni mutlu etti abi. Bu paket beni çok mutlu etti. Geçelim şimdi. O zaman sıradaki paketimize. Haydi bakalım buradan kim geliyor? Bastık bakalım. Kim geldi? Buradan iyi biri gelmedi gibi. Griezmann mı? Santrafor. Fransa aynı. Yani yürüyüşünden belli be Griezmann'ın be. Yapma bunları bize. Bize bunları yapma dedik. Arkasında kim var? Bir de normal kartı be. doksan bir mor baba, geç geç hiç. Hiç yani yüzünüze bile bakmayacağım. Hemen geçiyorum. A B D Pele. Allah'a emanetsiniz dayılar. Allah'a emanetsiniz. Evet arkadaşlar, bu sefer son paketimizi açıyoruz. Bu sefer kesinlikle son. En azından güzel paket açtık. O yüzden son paketimizi açıyoruz. Haydi bakalım, bismillah dedik. Kim geliyor buradan? Kim geliyor? Bakalım. Santrafor, Alman, Bundesliga. Kim geliyor bakalım abi buradan? Mainz'tan bir futbolcu. Bu kat geldi. Arkasında kim var? Arkasında Bailey var. Arkasında Bailey var. Yani kötü bir paketle bitiriyoruz bu videomuzu. Alexia Putellas da gelmiş ama yok abi, gerek yok. Evet arkadaşlar, paketleri açmadan önce kadrom bu şekildeydi benim. Yani şu an oynamadığım futbolcularla oynamayı tercih ediyorum. Sizler F sizler F C yirmi beşin sonunda hangi kadroya sahipsiniz? Yorumlara yazın ya da Instagram'dan da fotoğraf olarak atabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Bir sonraki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.